Gospodinov daha çok Hüznün Fiziği ve Zaman Sığınağı kitaplarıyla bilinen biri. Bu kitabı da yeni çıktı zaten. Ben diğer iki kitabını okumadım. Okuma listemdeydi bu sene ama okumadım. Bu kitabı da arkadaşım Bir Okur'un kitapları çok önerdi. Çok ağladığını söyledi. Okuyan birçok kişi çok fazla ağladığını, çok fazla etkilendiğini söyledi. Ben de aldım ve şimdi bu videoda sizlerle birlikte okuyacağım. 34'e geldim ve şimdi biraz kitabı anlatayım. Kitap şöyle başlıyor. Direkt zaten diyor ki bu hikayenin sonunda ölüm var diyor. Babası ölmüş ve babasının hayatına daha sonra git gel yaparak geçmişi anlatıyor. Onunla ilgili anılarını, hastalığını nasıl öğrendiğini falan anlatıyor. İlk başta babası kanser olmuş. Kanser olduktan sonra çocuğu buna bir bahçe almış. İşte bahçıvan buradan geliyor. Bahçe almış. Sonra tam 17 sene boyunca bu bahçeye bakmış yani. Ondan sonra tekrardan kanser olmuş 17 senenin sonunda. Ondan sonra zaten ölmüş. Bunun spoiler değil. Direkt ilk bölümde bunu söylüyor. Sonra işte babasıyla ilgili anılarını anlatıyor. Birkaç yer okuyacağım. Bu arada yakın zamanda ya da genel olarak birini kaybettiyseniz sizi çok etkileyecektir muhtemelen. Babam bahçıvandı, şimdi bir bahçe. Bunu zaten kitaba başlamadan önce okumuştum. Bunu demesinin sebebi de işte 17 sene boyunca çiçeklere bakması, çiçeklerle birlikte olması, toprakla birlikte olması ve ondan sonra hani şimdi artık toprak oldu, artık bahçe oldu anlamına gelmesi. Sayfa 17'de diyor ki, ölümden söz ederken aslında neden söz ederiz? Aramızdan ayrılan kişiden mi yoksa kendimizden mi? Yoksa yokluğun kendisinden mi? O denli yok ki her boş anı yokluğuyla dolduruyor. Bu bana Engin Geçtan'ın İnsan Olmak kitabını hatırlattı. Orada da ölüm hakkında şey diyordu. Hani biri öldüğünde biz ölen kişi için değil onsuz kaldığımız için ağlarız. Onun için ölürüz, üzülürüz. Çünkü hani ölen kişi zaten artık öldüğünü hissetmiyor ve onun için her şey bitti. Geride kalanlar için ağlarız diyordu. Bu alıntıyı okuduğumda da aklıma o geldi. İşte daha sonra babasıyla anılarından bahsediyor ve diyor ki bizi çocuk olarak hatırlayan son kişi de gittiğinde hala var olduğumuz söylenebilir mi? Aslında yani hani onu son çocuk olarak hatırlayan kişi, geçmişten bir kişi öldüğünde kendi varlığını sorgulaması. Ölümden söz ederken aslında neden söz ederiz? Hayattan, onun o büyüleyici geçiciliğinden, hayatın geçiciliğini hatırlatır ölüm bize. Bununla ilgili de bir şeyi vardı. İnsan ebeveynini hayalinde defalarca defneder. Onların bir gün öleceği korkusu en erken korkularımızdan biri olmalı. Size de böyle mi bilmiyorum ama ben de böyleydi. Çok kabus görüyorum onlarla ilgili.
Çocukken gece yarısı kalkıp annemin nefes alıp almadığını kontrol ederdim diyor bir arkadaşım. Bir çocuğun tek başına kaldığında onlarsız yaşayamayacağı kişiler için duyduğu doğal endişe. Onlar için midir yoksa çocuğun daha çok kendisi için duyduğu bir korku mudur bu? O anda böyle bir ayrımın olup olmadığına bile emin değildim. Korku tek ve aynıdır. Bir de küçükken şahit olduğu bir şeyden bahsediyor. 10 yaşındaydım ve geri dönüşü olmayan bir şeyin olduğunu biliyordum. Ölümden daha geri dönüşsüz ne olabilir ki? Komşumuz torununun öldüğünü yeni öğrenmişti. Benim yaşlarımda bir kızdı. O öğle sonrası iki şey öğrendim. Sadece yaşlıların ölmediğini ve yetişkin biri bile böyle çaresizce ağladığına göre insanın bir yakınının ölmesinin çok korkunç olması gerektiğini. Bu sadece yaşlıların ölme mevzusu, benim kardeşim de böyle hissederdi. Ne yani yaşlanınca ölecek miyiz falan. Babam hatta arada yaşlandım derdiğinde sen yaşlanınca ölecek misin? Ya da emekliliği de öyle zannederdi. Emekli olunca ölecek misin yani gibi. Çocuğun aslında bunu düşünmesi bence çok masum bir şey. Çünkü küçük yaşta kaybederse ölümü daha erken tadacak ve doğal olarak daha fazla canı yanacak. Böyle düşünmez yani. Ama bunun farkındalığına varmak da hani sadece yaşlılar ölmüyor. Herkes her an katledilebiliyor, ölebiliyor. Ölümün bir yaşı yok. Bir de şey oluyor. Yaşlandığında hani insanın artık öleceğini, ölüme yaklaştığını biliyorsun ya. Yakınınsa tabii ki bu farklı bir şey ama diğer türlü daha normal bir şekilde karşılanırken aniden gelen ölüm ya da genç bir yaşta gelen ölüm her zaman daha fazla canını yakıyor insanın. Ama küçükken bunu fark etmek de çok acı. Ben ölümle ilk tanıştığımda kaç yaşındaydım hatırlamıyorum. Ama şöyle benim dedem ben bir yaşındayken ölmüş ve babaannem sürekli bahsederdi bundan. Oy Mehmet'im Mehmet'im diye. O yüzden zaten biliyorduk ölümün ne olduğunu, ölüm diye bir şeyin olduğunu. Ama umarım kimse erken yaşamaz diyeyim. Çünkü acı. De bundan bu kadar etkileniyorken şu an bir yandan da Albert Camus'un Yabancısını bu kadar sevmem hakkında da <laughs> konuşabiliriz bence. Orada da mesela tam tersiydi. Annesi de tüm bağlarını kesmişti ve annesi öldüğünde onun için nötr bir şeydi. Ben bu kitabı çok severim bu arada. Burada da tam tersine hani babasıyla hala bağını koruyan birini görüyoruz ve canı yanıyor. İkisi karşılaştırma olarak da okunabilir. Bunu söylememin sebebi aslında şuna vurgu yapmam. Ya ölüm gerçekten bizle, ona karşı ne hissettiğimizle olan bir şey. Çünkü aynı zamanda bize ölümü hatırlattığı için, bizim onunla onsuz kaldığımız için, onsuz ne yapacağımızı bilmediğimiz için olan bir şey. Bu ayrılıklarda da geçerli, uzaklaşmada da, her şeyde yani. Aslında baktığımızda bize anlam biçtiğimiz kadar duygu yaşıyoruz.
Babam, devasa adımlar atarak yürüyen, ona yetişmek için kardeşimle arkasından koşmak zorunda kaldığımız adam. İşte bunun için hastalığı asla affetmeyeceğim. Bir insanın canını onu aşağılamadan da alabilirsin. Bence çok acıklı bir sahne. Çünkü hep kahramanlardır ya gözümüzde. Hep çok iyidirler, çok güçlüdürler ve elden ayaktan düştüklerinde çok çaresiz kalırlar, çok küçük kalırlar. Artık her şeye muhtaç kalırlar ki bundan kitapta da bahsediyor ama gerçek hayatta da anlayabilirsiniz ve özellikle gençliğinde daha güçlü olan insanlar, her şeyi kendi başına halledebilen insanlar yaşlandığında elden ayaktan kesilince daha da çökerler. Çünkü psikolojileri de gider bir yandan. Yani artık hiçbir şeyini yapamamak, başkasına muhtaç yaşamak, ne kadar çocukların sana bunu hissettirmiyor olsa da onun bilincinde olmak, bu da daha da yıpratır insanı. Bir yandan onu o şekilde gören çocukları da yıpratır. Benim mesela anneanneme dedem kanserken bizi götürtmediler. Yani ben küçük de değildim. Ama dediler ki hayır, çünkü onu öyle hatırlamanızı istemiyorum dedi annem ve götürmedi. <laughs> Yani bilmiyorum mesela son hallerinde onlar beni görmek, bizi görmek istediler mi istemediler mi bilmiyoruz ama bu onların canını yakar mıydı? Yakabilirdi. Bir de babam diyor kendi babasının ona hiç sarılmadığından bahsederdi. Çünkü bu o zaman da katı görülürmüş. Bu çok var. Bu gerçekten çok var. Bizim kültürde de çok var. Bu arada kendileri Bulgar. Bulgaristan'da ve Sovyet rejiminin olduğu sırada yaşıyorlar. Bunun hakkında da birkaç şey diyor. Ve işte böyle aman sevme, sevgini gösterme, yok şımarır, yok sevgimi gösterilirmiş gibi büyüyen çocuklar ya kendi çocuklarına da sevgi göstermiyorlar ya da tam tersine kendi çocuklarına çok sevgi gösteriyorlar ve şımarık oluyor çocuk. Tabii genelde kadınlar sevgi göstermeye daha meyilli. Erkekler yine her zaman katı oluyor. Hiç sevgilerini gösteremiyorlar. Bu da onlarda sinire yol açıyor. Çünkü duygusal ihtiyacını karşılayamadığı için hem sevmediği, sevemediği diyelim belki. Hem sevilmediği için. Çünkü Anadolu hikayelerini çok okudunuz mu bilmiyorum. Yani sadece eski zamanı değil. Geçtiğimiz bir 200 sene öncesinde. Biri mesela eşini ya da çocuğunu çok severse ona kukla gözüyle bakılıyor bir erkek.
Eşini çok mu sevdi? Eşinden korkuyor. Hani korkuyla sevgi aynı şey değil. Bunu hala anlamayanlar var mesela. Hala çocuğuna sevgi göstermeyenler var. Neden? İşte karizman bozulmasın, yok egom şey olmasın, yok biri bir şey demesin. Yani benim çocuğumu sevmeme başka biri ne diyebilir? Ona ne yani hani? Ona mı kaldı? Ama evet, el alem ya da o başkalarının gözündeki biz. Bu arada şu an İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle iyice bireyci olmamızla çok kavrayamadığımız bir şey olabilir. Ama özellikle köyde yaşayanlar ya da aile bağları sıkı olanlar bunu çok iyi anlayacaktır. Hani biri bir şey der ve derse senin ipin çekilmiştir yani gerçekten. Bu çok acıklı bir şey. Bir yandan düzeltilmesi gereken bir şey bence. Hani tamam aile bağlarımızı yok edelim demiyorum asla. Böyle bir şey demiyorum. Gelenekselci bir insanım ben zaten. Ama en azından bazı kültürel normlar değiştirilebilir. En azından kötü olanlar. Yani çocuğuna sevgi göstermeyeceksin. Niye göstermeyeceğim abi? Göstereceğim. Ama bunun dozu var. Çok seversen de çok şımarık olacak, bunu biliyoruz. Çok sevildiğinden kaynaklı. Dozu var. Ve bir başka bölüm. Adam kanser olduğunu öğreniyor ve diyor ki biraz daha yaşamak isterdim. Torununu göstererek şu çocuğun beni hatırlaması için. Başka bir şey istemiyorum. Burada boğazım düğümlendi. Bu arada şöyle bir teorim var. Bir büyük jenerasyonla, anneanne, babaanne, dedeyle büyüyen çocuk daha fazla sevildiğini hissediyor bence. Çünkü torunlarına daha fazla sevgi gösteriyor herkes. Hani bizde de öyleymiş bu arada, hani annemin de babamın da babası işte sevmezmiş yani sevemezmiş. Ama torunlarını çok sevmişler ikisi de. Ve babam şey diyordu. Hani hiç benim başıma okşamadı ama sizi o kadar severdi ki kıskanırdık gibi. Çünkü artık yaş ilerledikçe belli bir zaman sonra hani o üstün ne diyeceğini çok da umursamama durumu oluyor ya. Onu torunlar yaşıyor. Torunlar seviliyor. Böyle bir teorim var diyeyim. Böyle bir gözlemim var en azından. Bunu yaşamayan Çok üzüldüğünü biliyorum. Bir yandan çok rahat olanlar da var. Benim bir arkadaşım iki tarafta da büyüklerini kaybetmişti ve onun çok yalnızlığını çekiyordu. Hatta bu yüzden huzur evine gidip yaşlılarla bir arada oluyordu. Çok seviyor çünkü. O ihtiyacı çok hissediyor. Bilmiyorum, ben ikisini de iki tarafta da <laughs> ikisini de kaybettim. Benim en küçük kardeşim çok az şey oldu. Zaman geçirdi onlarla. Ve dün ben bir etkinlikteydim. Biri dedi ki ben de evin en küçüğüydüm dedi ve babam öldüğünde dedi hani ben onunla daha az zaman geçirmiştim dedi. Ve içimde hep bunun hem kıskançlığı hem hüznü vardı. Çünkü abilerimden, ablalarımdan daha az zaman geçirmiştim. Yani daha fazla zaman geçirmek isterdim. Bu da bir de aynı güne denk gelince bir kötü oldum. <laughs> Burada kendisi bu arada kendi hayatını anlatıyor. Yazar bir sürü ödül alıyor, şeylere gidiyor, ödül törenlerine gidiyor falan. Ve babası hasta olduğu için gitmesini istemiyor. Yani kendisi gitmek istemiyor. Ama babası her seferinde diyor ki hayır gideceksin, gideceksin, gideceksin diyor. Burada korkacak bir şey yok. Babasının temel sözü. Korkacak bir şey yok. Her şey ciddi değil, hiçbir şey. Korkacak bir şey, korkacak bir şey yok. Burada da hani korkacak bir şey yok diyor. Ben buradayım. Git diyor. Ondan sonra gidiyor. Gittikten sonra da ayağını kırıyor ve 3 ay boyunca tekerlekli sandalyedeymiş yani. Ama sonra şunu diyor. Kim bilir babamın ömrünün biraz daha uzatılması için belki benim ödemem gereken bedel budur. Benim size burada bir sorum olacak. Diyelim ki sevdiğiniz insanı biraz daha yaşatacaksınız ama bu sizin ömrünüzden gidecek. Bunu kabul eder miydiniz? Bir başka sayfada ölmekte olan birini izlerken yaşadığınız en acı durum aslında ne yapacağınızı bilememek, ikilemde kalmak diyor. Yemeği kestiğinde onu 24 saat boyunca seruma bağlamalı mıyız? Ev ortamında serum iyi olmaz diyor doktor. Onu hastaneye yatırmalı mıyız? Ona neden eziyet edeceksiniz ki? Sonu geldi artık. Bırakın onuruyla gitsin. Bu çok acı bu arada bunu söylemesi bir insanın. Bir çocuğun da bunu duyması çok acı. Hani çocuk diyorum ama adam 56 yaşındaymış. Tam çocuk değil ama sonuçta yine büyüklerimizin yanında her zaman küçüğüz ya, ya da o her zamanki küçük kalbimizle varız ya. Bu da çok acı bir durum yani. Bir yandan hastanede duracak ve hani öleceğini biliyor, artık kurtuluşu yok. Öleceğini biliyor. Hastanede kalmak ne kadar mantıklı? Onu devam ettirmek ne kadar mantıklı? Babaannem de öyleydi mesela. Hastanede durmak istemedi, dedi ki ben hastanede durmayacağım. Ben evimde öleceğim.
Dedi. Bir yandan çocuğu olarak onun ne yapacağını bilememek, hangisinin iyi geleceğini bilememek. Çünkü canı acıyor biliyorsun. Ama iki durumda da pişman olma ihtimalin var. Bu durumlarda ya mesela ölümü atlatamayacağımızı biliyorum ama en azından onu biraz daha erteleyebiliriz diyor. Ama biri o kadar acı çekiyorken ömrünü uzatmak sizce mantıklı mı? Bu konu çok büyük ahlaki ikilem bu arada. Yani çünkü bir çocuğu olarak onu hemen acısını kesin demek diyemez insan. Ama bir anda acı çekeceğini biliyorsun ve yaşasa olmayacak. Yani yaşadıkça acı çekiyor. O zaman hani ölsün de kurtulsun bu acılardan demek mi? Yoksa gidebildiği yere kadar gitsin, onu yaşatabildiğimiz kadar yaşatalım demek mi? Adam ne kadar acı çekerse çeksin, bu arada hiçbir şekilde hani canının çok acıdığını söylememiş ama bir gün çok sessiz bir şekilde canım çok acıyor artık dedi. Bunu iki kez tekrarladı. Çok acıyor. Onun gibi biri canının acıdığını söylüyorsa bu acının son aşamasıdır. Ve yazar diyor ki hani bir şeyler yapmaya çalıştım. Böyle durumlarda ne yapılması gerektiğini bilmeden bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Aslında hayatta birçok yerde kullandığımız, yaptığımız bir şey. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz ama bir şey yapmamız gerektiğini hissediyoruz. Bir şey yapmaya çalışıyoruz. İyi mi kötü mü bilmiyoruz. Deniyoruz sadece. Babam öldü ve babam ölüyor. Tümüyle farklı iki cümle. İlki bir olgu, bir sonuçtur. İkincisi bir roman. Bu arada şunu söylemeliyim. Bunu Instagram'da paylaştım okuduğumu ve biri şöyle bir yorum attı. Bu kitabı hissetmek iki şekildedir. Ya baban ölmüştür ve kahrolarak okursun. Ya ölümü tatmamışsındır ve yüzeysel bir şekilde okursun diye. Benimkiler çok şükür sağ. O yüzden şu an o kadar ağlayıp mahvolduğum bir durum olmadı. Sadece hani böyle genel ölüm hakkında ya da daha büyüklerimin ölümü hakkında yorum yapabiliyorum. Tabii ki bir yakınını kaybetmiş kişi bunu çok daha derinden hissedecektir ve onu çok tetikleyebilir. Bunu söylüyorum çünkü hani çok tetiklenme durumlarınız varsa okumayın.
İşte bazı kitaplar yaşamadan hissedilmez derim ben. Yaşamadan anlayamazsın gibi. Hani tabii ki burada anlayabiliyoruz ama yüzeysel kaçıyor gerçekten. Eğer sizin için de yüzeysel kaçıyorsa umarım yakın zamanda gerçekten anlamak zorunda kalmazsınız diyeyim. Eğer bunu dibine kadar yaşıyorsanız da başınız sağ olsun ve Allah sabır versin diyorum. Bu tip durumlarda başka ne denir bilmiyorum. 105. sayfada şöyle bir şey diyor. Farkında olmadan zihnimde babamın vefatından sonra yaşanan ilk şeylerin listesini yapıyordum. Görünüşe göre her ölümden sonra, her doğumdan sonra olduğu gibi dünya yeniden başlıyor. Öyle olaylardan sonra kişisel takvimimiz değişiyor ve yeni çağlar açılıyor. Şöyle demeye başlıyorsunuz. Aa, bu babam ölmeden önceydi. Ya da babam hayattayken. Ya da 2 yıl sonra. Kızım doğduktan sonra da böyle olmuştu. Dünya aniden ikiye bölünmüştü. Yeni, çocuğa ait, çağdan önce ve sonra. Bu çok acıklı geldi. Çünkü kendi hayatımızda bazı dönüm noktalarımız vardır ve öyle söyleriz. İşte üniversite 2. sınıfta dersin mesela. Ya da işte işimin ilk senelerinde, son senelerinde. Ama bu babam öldükten önce, babam öldükten sonra bu biraz üzdü. Babasının bir defteri varmış. Bu defterde çoğunlukla bahçeyle ilgili şeyler varmış. Yani çoğunlukla değil, hepsi. İşte şu gün şunu ektim, bugün şunu ektim, bugün şunları suladım gibi. Ama burada diklopram ağrı için yazmış ve altını 2 kez çizmiş. Ağrı kelimesi ilk ve son kez burada geçiyor. 2 aydan az bir süresi varmış. Kendi kuşağının ve ailede kendisinden önceki erkek nesillerin kişisel duygularını ifade etme konusunda suskunluğu karşısında bu üç kelime güçlü bir çığlığın ve feryadın karşılığı. Onu hiç duymayabilirsiniz. Acısının derecesini hiç anlamayabilirsiniz. Aynen etrafında olan bizlerin anlayamadığı gibi. Ağrı burada bile kişisel bir itiraf değil. İlacın özelliğini tanımlayan bir kelime. Bu çok acıydı. Babası öldükten sonra bahçeye bakamıyorlar tabii ki. Ve ondan sonra şunu diyor. Evsiz yaşayamayan sadece insanlar değildir. Evler de insanları olmadan yaşayamaz. Babalar hakkında yazmak daha zordur. Belki de annenizle aranızdaki görünmez bir göbek bağı varlığını çocukluğunuz boyunca sürdürdüğü içindir. Anne hep yanınızdadır. Öğle yemeğini hazırlar, hastayken size o bakar, elini alnınıza koyar. Anne içinde yüzdüğünüz hava gibidir. Baba bambaşka bir şeydir. Puslu, belirsiz ve karanlıktır. Bazen korkutucudur. Çoğu zaman ortada yoktur. Tüm dünya edebiyatı, Bulgar edebiyatı da istisna değil. Anneyi yüceltir ve babaya acıklı, Kafkaesk mektuplar yazar.
Sonra babanın aslında varlığının büyüklüğünden ve korkulması gereken bir şey olduğundan bahsediyor. O zamanların en büyük tehdidi her zaman babana söyleyeceğim olmuştur. Baba bir canavar, disiplin sağlayan bir güç olmalıydı ve çoğu durumda da öyleydi. Bu baba figürü toplum sözleşmesinde de geçer. İşte baba ilk tanıştığınız siyasi otoritedir. Bize de hep bu aşılanmış. Bu arada kitabın ilerleyen yerlerinde Balkan'la alakalı bunu söylüyor. Çünkü malum hani Osmanlı aynı, yani yüzyıllarca aynı kültürde yaşamışız. Ve doğal olarak kültürümüz, yaşadıklarımız da birbirine benziyor hala. Aradan yüzyıl geçmiş olsa da. Burada işte dayaktan falan bahsederken tokat atmak diyor gayet normal bir şeydi ya da <laughs> dayak yemek. Ve diyor hani bazıları bundan çok şikayetçiydi. Bunu çok kötü hatırlayarak söylerdi. Bazıları da hak etmişizdir. Gayet normal bir şeydir derdi. Peki diyor, kendi attığınız ilk tokadı hatırlıyor musunuz? Burada bir kaldım. Ben atmadım diye düşünüyorum. Hacer, ben sana hiç vurdum mu? Tamam. Ne kadar iyi bir ablayım. <laughs> Babası basketbol oynuyormuş bu arada. Yani şöyle ki ilk defa bir Sovyet rejiminde olan ülkeye Amerikan filmi gelmiş. Ve hani böyle kilometrelerce yol bisikletle gittik diyor. Hani son paramızı oraya verdik. Çok etkilendim. Daha sonra basketbola başladım. Antrenörüm de beni çok iyi buluyordu. Çok iyi yerlere geleceğimi söylüyordu. Ama ailem şehre gitmeme izin vermedi. Burada işine gücüne bakmak yerine top peşinde mi koşacaksın? Hem yakınlarda olmalısın ki yardım edebilesin. Şehirden kimseye hayır gelmemiştir. Bunu okuyunca da bir duraksadım. Çünkü bu bizde de çok var. Yani kaç kişinin bu yüzden hayaline kavuşamamıştır ya da içinde kalmış hayalleri vardır. İşte ya uzağa gitmesin diye, ya kadın diye. Zor. Ve bence en acıklısı, bazen aramızda olmadığını unutuyorum ve mutlu bir an oluyor bu. Onu aramaya kalkışıyorum ve o anda dank ediyor. Hani başlarda da özellikle yokluğunda, ihtiyacımız olduğundaki yokluğunda hissederiz demiştim ya. Bunu bir kız da söylemişti. Hani annemin cenazesindeydik ve tülbent gerekiyordu ve ben evde hani anne tülbent nerede demiştim. O zaman daha kötü olmuştum diye.
Bu tip anlar bizi daha da mahvedebiliyor. Burada biraz ilerleyen sayfalarda da aynısını bahçe için söylüyor. Hani kardelenleri görebilecek miyim demişti. Ve o öldükten birkaç gün sonra kardelenler açmıştı. Bahçenin nasıl ekileceğini kimse bilmiyor ve babama ihtiyaç duyuyoruz. Ve diyor bahçe hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Son 30 yıldır babam tüm bunları yaparken ben neredeydim diye düşünüyorum, neler yaptım. Niye hiç öğrenmedim? Bir de bu var, böyle bir şeyler için uğraştığında ve o size kaldığında daha da zor oluyor. Yani nasıl yapılacağını, çünkü o hayattayken zaten o yapar diye çok, zaten o yapıyor diye çok önemsemiyoruz ya. Burada Ecinnilerden bahsediyor Dostoyevski'nin. İnsan mutlu olduğunu bilmediği için mutsuz olur. Bunu diyor babama söyledim ve tam tersini söylemişti. Biz burada ne kadar mutsuz olduğumuzu bilmediğimiz için mutluyuz. Burada şeyden bahsediyor, hani Sovyet rejiminde her şey tek tip diyor. Ve diyor Almanya'ya gittim, ekmek alacağım ya da çeşit çeşit ekmek vardı ve ben onların isimlerini bile bilmiyordum, ne söyleyeceğimi bilmiyordum. Ve hiçbir şey alamayıp çıkıp ağlamıştım. Hani bu kadar dünyadaki bolluk içerisinde aslında yokluk çekiyoruz. Ya burada Sovyet eleştirisi yapmayacağım şu an ama eleştirdiğim bir şey olduğunu bilin. Çünkü hani savunulan şeylerle yaşanan şeyler aynı değil. Savunulan görüşlerle. Bunu Sovyetler'de yaşamış birinden dinlerseniz, okursanız, belki izlerseniz daha iyi anlarsınız. Bir başka bir gün arkadaşına mesaj atmıştı. Kızım doğdu, ne yapacağımı bilmiyorum diye. Ve babam öldükten sonra diyor bana mesaj attı. Ben o zaman gördüm bu mesajı attığımı. Ve şu an bir mesaj yazacak olsam şey yazardım. Babam öldü, ne yapacağımı bilmiyorum. Kitap bu kadardı. Genel olarak yorumlamam gerekirse, bunu hep söyledim ama yine söyleyeceğim. Eğer yakın zamanda ya da genel olarak birini kaybettiyseniz, bu ister anne, baba, kardeş, abi, abla, arkadaş, sevgili, eş, dost, herkes olabilir. Kaybettiyseniz muhtemelen çok üzüleceksiniz. Hatırlatacağı için. Ama böyle bir şey yaşamadıysanız biraz daha yüzeysel kalacak. Hani bize ajitasyon yapmıyor yazar. Yani böyle öldü, ah kahroldum, mahroldum demiyor. Ama bugün de birinde duydum, anlatıyordu. O şöyle diyordu. İşte yazar hani bazen bir şey görürüz ve aklımıza gelir ya. Bu şekilde anlatıyor. Hani bir mesaj geldi ve şu an böyle oldu diyor. Babası hep hikaye anlatırmış bu arada. O da arada çok üzüldüğü zamanlarda babasının hikayelerini anlatıyor bize. Babasının hayatını anlatıyor. Ve bence bir yazarın böyle bir şey yazması, babasını ölümsüzleştirmesi çok güzel bir şey.
Ve kitapta da şey de diyor hani yazmasaydım yapamazdım, yazmak benim kurtarıcım diyor. Bu yüzden yazıyormuş zaten. Babam ölmeden önce başladım ben bunu yazmaya diyor. Ve hani şu an babam öldü ben bunları yazarken. Acıklı. Gerçekten acıklı ama işte hani bizi ağlatayım gibi bir kaygısı gerçekten yok. Bizi etkilemek gibi bir kaygısı da yok. Hani sadece yazmış hatırladığı anları ve bence biraz duygusal açıdan baktığımızda çok güzel bir şey. Hem kendisi için babasını unutulmaz yapmış, hem bunu dünyaya tanıtarak herkese babasını tanıtmış. Güzeldi. Çok güzeldi. Ya yine hani mutlaka okuyun diyeceğim bir kitap değil. Ağlayacağımı düşünüyordum. Ağlamadım. Allah ağlatmasın <laughs> diyeyim. Neyse ben kitap üzerine konuştum. Okuyup okumamak size kalmış. Bir sonraki kitap videosunda görüşmek üzere.